Yüreğimizin parçalandığı bu günlerde kendi firmamız olarak bir konteyner kent inşa edelim diye düşündük. Makine üretimine gerekiyorsa bir hafta 10 gün, 20 gün, bir ay ara verip konteyner kent üretmeye karar verdik. Sizlerin aracılığıyla Türk sanayisine, Türk iş adamlarına seslenmek istiyorum. Gün bugündür. Gelin bu farkındalığı hep beraber oluşturalım. Bu zor günlerde bu insanlara yardımcı olalım. Herkes üretimine ara versin. Para pul her şey demek değil. O insanların dertleriyle dertlenelim. Yüreğimiz yanıyor. Bu çocuklar bizim geleceğimiz. Ben buradan bütün samimiyetimle bir köylü çocuğu olarak sizlere yalvarıyorum. Milyonlarca insan şu anda sokakta, karın kışın altında. Dün yüreğim parçalandı. Elbistan'da 100-120 tane çocuğun donarak öldüğünü söylediler. Buna insan olan hiç kimse dayanamaz.